Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şoktan aldığım Carmen'in sütlü çikolata kaplı çilek drajesini deniyoruz. Ben bunu bir kere daha denemiştim ama farklı bir markanındı. Hiç de hoşuma gitmemiş. Dedim acaba bu marka hoşuma gidecek mi diye aldım. Yolda gelirken annem biraz yedi. O yüzden açık. Şöyle tanıtımı. Hmm. Ama çok wow'luk bir şey değil. Yani, yani şöyle bir şey olur ya. Canınız abur cubur şeker. Bir tane çikolata cips falan olsa da ağzıma atsam yeter bana deseniz var ya. O atıştırmalık bu atıştırmalık. Öyle diyebilirim. Çilek birazcık ekşimsi geliyor. Biraz, biraz konuşamadım pardon. Bir de birazcık sert. Onun dışında bir problem yok. Ama çok güzel. Geri kalanı da yarına çay içerken. Çay ve kahvenin yanına çok güzel gider ama ondan eminim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.